CrossWay YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz sen ve işte senin yaşadığın Avusturya. Oraya gitmeyi düşünenler, yerleşmeyi düşünenler, Avrupa'ya çıksak nasıl olur gibi akıllarında soru işareti olan arkadaşlara bir nebze de olsa yardımcı olmaya çalışacağız. Öncelikle sen neredesin şu anda? Ne zaman gittin? Nasıl gittin? Biraz bir kendinden ve bu süreçten biraz bahsedebilir misin?
Ben Avusturya'ya, Viyana'ya bir buçuk sene önce geldim. Gelebilmek için bir danışmanlık firması ile anlaştım. Danışman firma bize işi buldu, o şekilde getirdi. E, tabii ki ben, ben de yabancı dil o kadar iyi olmadığı için bu tür başvuru süreçlerini de fırsatları da e, bilmediğimden dolayı ben daha çok danışmanı tercih ettim. E, bilmediğin yerde tabii ki de mecburen danışmana danışacaksın yani hani bunun bir şeysi yok ama bilen kişiler için de her başvuruyu kendileri yapıp bu şekilde gelebiliyorlar.
Hmm. Ha, çok güzel.
E, bu, bu,
Bak bu çok bilinmiyor.
e, bu Rot-Weiß-Rot kartında şöyle bir şey oluyor. E, e, Rot-Weiß
O Rot-Weiß-Rot dediğin e, nitelikli işçi vizesi kartı. Doğru mu?
Evet, doğru.
O sana oturum veriyor ve e, orada çalışabiliyorsun.
Evet.
Tamam, evet.
Bu Rot-Weiß-Rot kartını aldığın zaman e, iki yıl boyunca e, firmaya bağlı oluyorsun. Öyle istediğin gibi iş değiştiremiyorsun. İş değiştirebilmek için de başvuru yapman gerekiyor. Bu iş değiştireceğin zaman başvurular resmen sıfırdan başlıyor. Tekrardan sigorta dökümü, diplomalar, işte dil eğitim eğitimin varsa sertifikaların, bunları tekrardan sunuyorsun. Başvuracağın firmayı sunuyorsun. Yeni başvuracağın firmayla yaptığın iş sözleşmesini sunuyorsun. Ondan sonra oradaki I M S, yani Türk, Türkiye'dekinin karşılığı İşkur olan yer belgeleri alıyor, Yabancılar Dairesi'ne veriyor onaylayıp. Yabancılar Dairesi de sana yeni kartını veriyor ve diyor ki arkasında sadece bu firmayla çalışabilirsin diyor.
Hı hı. O zaman sıkı bir denetim var.
Biraz sıkı bir denetim var.
Aa, öyle güzel, değişik.
Ama bu süreç sadece e, iki yıl devam ediyor. yirmi bir ay.
Hı hı.
yirmi bir ay sigortalı çalıştıktan sonra şey yapıyorsun. E, Plus'a, Rot-Weiß-Rot Plus'a geçiş yapıyorsun. Başvuru yapıyorsun. Rot-Weiß-Rot Plus'a geçiş yaptıktan sonra orada o şu firmada zorunlu çalışmak gibi ibare kalkıyor. Oranın vatandaşı gibi haklara sahip oluyorsun. üç yıllık veriyorlar bu kartı sana.
üç yılda bir yeniliyorsun ve orada artık o saatten sonra işsizlik maaşı da alabiliyorsun. Diğer haklara da sahip olabiliyorsun. Zaten ben şu an bile e, bir şey olsa işsizlik maaşı bile başvurabiliyorum da. Plus olmadan yaptığın bu tür işsizlik biraz daha riskli olurken e, Rot-Weiss Rot Plus'ta ise bir sıkıntı olmuyor o kadar.
Tamam. Şöyle o zaman anladığım kadarıyla. Ee, bir Avrupa'ya gidiyorsunuz. Bir firmada başlıyorsunuz. Ee, firmada değiştirebiliyorsunuz bu arada isterseniz. Bu iş bulabilirseniz tabii. Ama her yeni firmada iki yılı tamamlamak gerekiyor. Yani Avrupa'daki ilk iki yılını.
Ya aslında iki yıllık vize veriyor ama şöyle iki yıllık sana vize veriyor ama senden yirmi bir aylık sigorta dökümü istiyor.
Ee, ondan sonra hı hı,
Diyor ki yirmi bir ayını doldur diyor. yirmi bir ayını doldurduktan sonra bu istersen hani bir kısmını A firmasında, diğer kalanını B firmasından doğru tamamla.
tamam.
Fark etmiyor.
Ha.
Toplama ge-, geldiği zaman yirmi bir ayı topladığın zaman başvuruyorsun, evraklarını veriyorsun. Plus için başvuru yapıyorsun. Plus'ını alıyorsun.
Tamam.
Plus'ı aldıktan sonra serbestsin zaten.
Peki orada şeyi soracağım. Mesela Plus dediğimiz aslında e, senin iş vizen yani I D kartın artık e, yükselmiş oluyor ve sen üç ay, üç sene içerisinde istediğin işe değişiklik yaparak aslında hayatını idame ettirebiliyorsun.
Evet. Evet, yükselmiş oluyor.
Doğru mu?
Evet, doğru. Ama şöyle, Plus kartla normali arasındaki fark şu. Normal kartta, e, iş değiştirmen biraz daha sıkıntılı bir süreç. Şöyle sıkıntılı. Her iş değiştirdiğin zaman tekrardan sıfırdan başvuru yapman gerekiyor. Ama Plus'a geçtiğin zaman sanki oranın bir vatandaşıymışın gibi başka meslekler de yapabiliyorsun.
Hı hı.
İmkanın ve olanakların daha çok artıyor.
Anladım. Ya sadece ilk iki senelik böyle sabredilmesi gereken hani bir süreç var.
Yani zaten şöyle, zaten buraya geldiğin zaman nitelikli işçisin. Kendi işini yaparak geldiğin için öyle çok da bir sabırlık bir durum yok. Sadece kendi işini yapıyorsun ama Plus'ı geçtikten sonra başka sektöre geçiş yapmak istersen bunları da Plus'ı geçince yapabiliyorsun ancak.
Peki sen e, Avusturya'ya giderken dilin var mıydı? Bir altyapıyla mı gittin? Nasıl yaptın?
Şöyle, ben buraya geldiğim zaman herhangi bir dil bilgim yoktu. Zaten e, dil bilgim olmadığı için e, ve bu Avrupa'daki süreçleri bilmediğim için danışmanlarla görüştüm. Bir danışmanla beraber anlaştık. Onlar da bana zaten dilin çok önemli olmadığını söyledi. Şu an zaten hangi danışmana sorsanız dil çok önemli değil derler. Ama gittiğiniz yerde dili mecburen öğrenmek zorundasınız. Çünkü artık kendi ülkenizden, kendi yaşadığınız yerden kopuyorsunuz.
Dilini bile bilmediğiniz yeni bir yere gidiyorsunuz. Tabii şey muhabbeti vardır. Almanca maruz kalıyorsun, Almanca öğrenmen daha kolaydır gibi bir muhabbet var ama gerçekten öyle düşünüldüğü gibi değil. Burada kursa gitmen gerekiyor ve dil önemli. Ve ben şu an Almanca'da A biri bitirdim. A ikiye başlayacağım. Almanca'da şöyle bir sıkıntı var. Almanca öğrendikçe zorlaşan bir dil. Her öğrendiğinizde gitgide zorlaşıyor.
Allah Allah.
Yani evet, gerçekten öğrendikçe kolaylaşır zannediyorsunuz ama her seferinde böyle bir kafa karıştırıyor.
<laughs>
Zaten ilk kafa karıştıran beynini yakan şeylerden biri. Derdi das artık klişe olmuş olabilir ama maalesef öyle. Bunları yavaş yavaş zamanla artık öğrenirim diye bırakıyorsunuz ama işte öğrenebilirsek artık. Ama şöyle bir sıkıntı var. Buraya geldiğinizde Almanca'ya odaklanmaya çalıştığınızda bir şey danışacağınız zaman İngilizce sorup Almanca cevap alıyorsunuz. Burada böyle bir saçmalık var. Adamlar biraz gerçekten bu konuda dil konusunda zaten ırkçı oldukları için seni Almanca'ya zorluyorlar.
Aa. Ya şimdi bazı videolarda mesela şöyle, e, işte dil bilmeden geldim, iz bilmeden geldim diyorlar. İşte yaptım, başardım diyorlar ama e, bir dil bilmemek o kadar zor ki, hani ben kendim yaşadığım için de söylüyorum.
Evet.
E, buna sen de katılır mısın bilmiyorum ama konuşamamak, dil bilmemek e, gerçek anlamda zor. Yapılamıyor mu?
Doğru.
Yapılıyor. Doğru mu? Şu anda sen bir buçuk senedir Viyana'da devam ediyorsun.
Yani ne kadar yapılıyor diyebilirsen tabii.
Muhabbet edemediğimiz zaman ben mesela kendimi çok yalnız hissetmiştim. Bu mesela sende olmuş muydu böyle bir şey? Hala oluyor mu mesela?
Ya o oluyor maalesef. Yani yani konuşamamak, doğru düzgün iletişim kuramamak, sadece hani bir bakıyorsun hani sadece derdimi anlatayım da hani işte örnek veriyorum dediğin gibi markette zaten çok bir şey yok. Markette alıyorsun sepete, istediğini alıyorsun, dolduruyorsun, kasadan geçiriyorsun. Konuşmuyorsun. Yani konuşmadan da dediğin gibi gün geçer, zamanı öldürürsün ama e, bir şekilde iletişim kuramadıktan sonra bazı yerler böyle hep bir boşluk kaldıktan sonra gerçekten bir can sıkıyor biraz.
Şu anda Avusturya, Viyana'da mesela olmaktan e, mutlu musun? Doğru mu senin için orada, orada olmak? Yoksa artık gittin ve bundan sonrasında böyle mi devam etmek doğru diye düşünüyorsun?
Ya şöyle, şimdi zaten buraya gelme amacı diye bir şey var.
Ne düşünüyorsun?
Diyorsun ki ben artık yer değiştirmem lazım. Benim beklentilerim farklı.
Ee, bu beklentiler için herkes için farklı olabilir. İşte ne bileyim güvenlik olabilir, ekonomi olabilir, gelecek olabilir, başka kariyer planları olabilir, her şey olabilir. Bu beklentiler doğrultusunda Avrupa'ya gidip iş bulmak, yeni bir başlangıç yapmak tabii ne kadar zor olsa da bir o kadar da hani bu zorlukları aştıktan sonra iyi ki yapmışım diyeceğim bir nokta aslında. Ama bu tabii herkes için bu şekilde sonuçlanmayabilir. Çünkü bu zorlu bir yolda yeniden başladığın, dil bilmediğin, daha karşındaki artık tanı, artık normal tanıdığın insanların olmadığı, artık e, yeni insanlar tanıdığın bir noktada bu süreçler başkaları için. Ben şu an memnunum. Çünkü zorlukları aştıkça rahatlıyorsun. Mesela ilk geldiğim zaman barınma problemim vardı. Ev bulma problem- problemim vardı. İki ay boyunca otelde kaldım. E, ev bulduktan sonra, iş bulduktan sonra rahatlıyorsun. Diğer işlemleri yaptıkça rahatlıyorsun. Hani bu şey oluyor hani
Peki mesela <clears throat> bu Avrupa e, yolculuğunda, şu anki yolculuğun sence herkes için uygun mu? Mesela Avrupa'ya neden gidilmeli sence? Yani gidilmeli mi?
bu tamamen kişisel bir şey ve insanların beklentisiyle alakalı olan bir şey. Ya bu burada ne aradığına dikkat etmek lazım. Yani sen zaten ist- her istediğine sahipsen şimdi buraya gelip yeni bir şey denemenin hiçbir anlamı yok. Zaten e, buraya gelen insanların e, asıl sebebi bulunduğu yerde istediğini bulamadıkları için bir yolculuğa çıkıyorlar. Ve Avrupa'ya gelmenin en güzel avantajı şu: Schengen'in var. Artık hani bir ülkeye gideceğin zaman vize randevusu gibi süreçlerle uğraşmıyorsun. Atlıyorsun buradan otobüse, istersen trene, istersen uçağa.
Evet.
Kapı açık. İstediğin gibi gez dolaş.
Peki sana şunu sormak istiyorum. Bütün Avrupa Birlik ülkeleri aynı mı?
Evet. Avrupa Birliği demek, e, Schengen bölgesi demek, bütün Avrupa Birliği'ndeki ülkelerin eşit şartlarda olduğu anlamına gelmiyor. Prag'a gitsen, Çekya'ya gitsen oradaki şartlar, kazanımlar, oradaki olanaklar farklı. Avusturya'daki olanaklar farklı, Almanya'daki olanaklar farklı. Hepsinin avantajları ve dezavantajları var. E, para kazanmak için tabii Almanya, Avusturya ama diğer ülkelerdeki kazanımlar, gelirler düşük olduğu için zaten o ülkelerden de bu ülkelere gelip çalışıp para kazananlar da var.
Evet, onu şeyde çok duymuştum. Almanya sınırında galiba.
Burada mesela çok fazla Polonyalı var gerçekten.
Evet, yani
Polonya zaten yakın bir noktada. Polonyalılar çok güzel çalışıyor. İşte Slovaklar var.
orada iş imkanı olmuyor. Mesela Viyana'da oluyor, işte şeyde oluyor.
Ya şimdi ya en basiti şöyle, Polonya'da mesela Avrupa Birliği ülkesinde ama para birimi zloty.
Ee, oraya gidiyorlar trenle çalışıp.
Hırvatistan da Avrupa Birliği ülkesinde ama para birimi başka.
Doğru. Euro olarak değil. Evet Hakan, Avusturya'da Türkiye'ye göre e, şartlar ve imkanlar mesela daha mı iyi?
Ee, şartlar ve imkanlar aslında bakıldığı zaman daha iyi. Çünkü e, buraya geldiğin zaman şunu fark edebiliyorsun. Yani Türkiye'de harcadığım eforu ben zamanında en baştan beri burada harcasaydım daha başka noktalarda olabileceğini görebiliyorsun zaten. Burası biraz daha sosyal bir devlet. E, zaten evliler için de öyle çok da bir maliyet gibi bir sıkıntı olmuyor. Çünkü burada çocuk yardımı da alabiliyorsun. Biliyorsun ki Avusturya zaten Almanya'nın böyle yavru vatanı gibi biraz Alman konseptinde bir yapısı var. Zaten burası da Almanca. Almanya'daki olan o sosyal devlet anlayışı burada da burada da gerekli kira yardımı olsun, gelir yardımı, işte eğitim yardımı.
Peki okul durumu, devlet okulu var mı, yaygın mı, özel okul var mı? O durumlar hakkında hiç bilgin var mı?
Ya şöyle zaten ya kanka vallahi şimdi çok bilmediğim bir konu. Çünkü biraz karışık bir konu. Pa- paralı okullar var, parasız okullar var. Ee, Şimdi bende çoluk çocuk da yok. Ben de sadece çoluğu çocuğu olan insanlardan bir şeyler duyuyorum. O yüzden şimdi yalan yanlış bir şey söylemek de istemiyorum.
Senin kiran nedir mesela? Aylık masrafın nedir? Mesela sen tek başına evde yaşıyorsun, doğru mu?
Benim bir, ben şu an tek başıma iki odalı bir evde kalıyorum. Ben benim kiram yedi yüz elli euro.
Tamam. Ee, ucuz gibi geldi ama öyle mi?
Ucuz ama şöyle e, ne kadar ucuz olsa da Avrupa'da öyle ev bulmak o kadar kolay değil.
Viye- Peki mesela orada Viyana'dasın sen şu anda. Merkezi bir noktadasın.
Evet.
Ee, ortalama kira nedir mesela? Hiç biliyor musun etrafını?
Ya ortalama kira değişiyor. Yani tek odalı evler beş yüz altı yüze varken iki odalı evler altı yüz yedi yüz euro. Üç odalı evler genelde bin euro zaten.
Ee, Viyana İstanbul'dan ucuzmuş bu arada.
Evet, e, yaşam kalitesi maliyet olarak İstanbul'dan daha iyi.
Yani şu anda teyzem ev arıyor ve elli bin liradan aşağı yok.
Ama şöyle burada ev tutmak da öyle kolay değil.
elli,
Hemen öyle hemen ha deyince Türkiye'deki gibi de kolay bir şekilde ev bulup tutamıyorsun. Ya
e, nasıl oluyor mesela? Mesela kredi skoru mu istiyorlar?
buraya geldi. Buraya geldiğin gibi direkt ev bulmak zor. Çünkü buraya geldiğin zaman önce bir banka hesabı açman lazım. Ya kanka bu, buraya gelen adam için önce ilk paradoksu yaşıyorsun. İş, banka, ev. Yani evin olacak ki, ikametgahın olacak ki iş yeri senin kaydını yapsın. Ve iş yeri sana bir banka hesabın olacak ki iş yeri sana para gönderebilsin.
Ha.
Banka hesabı açabilmen için de evin olması lazım. Evin olabilmesi için de işin ve o işin olması lazım ve e, en az üç aylık bir bodron olması lazım.
Allah Allah.
Yine ya genelde
E nasıl olacak bu iş?
E, firma sana sponsor oluyor. Firma sana diyor ki ya diyor benim personelim gelecek. Ee, ona iş ev bakıyorum. Onun sayesinde bir ev tutabiliyor.
Ha.
Bu şekilde oluyor.
Tamam, o yüzden ev tutma olayı biraz zor yani orada bir işin gücün olması lazım.
Zor, zor, zor.
Yani ben bir sene para biriktireyim orada bir...
Firma sana ev tutuyor ama ev tuttuktan sonra evin zaten maliyeti oluyor. İşte ne bileyim senden işte emlakçı parası, üç aylık depozito gibi maliyetler alıyor. Bunlar içinde yaklaşık cebinde bir altı bin yedi bin euro paran olması lazım ki bunları hemen karşılayabilirsin. Bunları da veriyorsun, ödüyorsun.
Evet, doğru.
Bunları firma karşılamıyor.
Peki.
Firma sana ev buluyor. Yani diyor ki benim personelim gelecek, işçim gelecek. Barınması lazım.
Hı hı.
Ben ona kefil oluyorum, sponsor oluyorum diyor. Maaşını ben zaten zamanında tıkır tıkır ödeyeceğim diyor. Ondan sonra evi tutuyor. Evi tutarken de bütün masrafları yine sen kendi cebinden ödüyorsun. Emlakçı masrafı, üç ay depozito, işte evde eğer eşya varsa onun masrafı. Ve buradaki evlerde mutfak olmuyor. Mutfak yok. Mutfak varsa mutfağın parasını senden istiyor.
Allah Allah.
Evet.
Aslında bak çok güzel bir konuya geldin. Peki Hakan, e, ortalama konut fiyatlarından e, bahsettin. Peki mesela işte yaşam kalitesi, e, Avusturya'nın sana maliyeti, sosyal hayat, insan ilişkileri, e, biraz da bundan bahseder misin son olarak?
Sosyal hayat, yani yaşam kalitesi yüksek ama sosyal hayat biraz düşük. Pazar günü ölü bir şehir. Hafta sonu çok canlı değil. Cumartesi günü akşam erken kapanıyor. Zaten buradakilerin çoğu bile şey yapıyor. Hafta sonu Avusturya'da durmuyor. Komşu ülkeler var. Hafta sonu açık olan. Ee, Çek'e gidebiliyor. Bratislava'ya gidebiliyor. Oralara gidiyor. Oralarda alışverişini yapıyor. Hafta sonunu oralarda geçiriyorlar. Komşu ülkelere gidip o şekilde hallediyorlar. Ama onun dışında hafta sonu devlet diyor ki sen diyor bakkal da olsan diyor, market çalışanı da olsan diyor, hafta sonu dinlen diyor.
Hmm,
Hafta sonu zaten pazar günü marketler de kapalı burada. Bir tek fırınlar açık. İşte belli başlı bazı kafeler açık. Her kafe de açık değil.
anladım. Peki bir şey soracağım.
Evet.
Mesela devlet pazar günü dinlenin diyor ama bazı insanlar için dinlenmek evde değil. Hani gezip tozmakla alakalı. Peki buralar kapalı olunca e, ne diyorsun? Diğer yerlere gidiyorlar, doğru mu?
Evet.
E, peki mesela bu Avrupa'nın genelinde böyle değil mi? E, yani kapanmalar vesaire, kafeler.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Öyle bir öyle bir şey yok. Şimdi Avrupa, yani Avrupa Birliği başka bir şey.
Avrupa başka bir şey. Ülkenin şartları, kuralları başka bir şey. Her ülkenin ayrı kuralları var. Mesela burada saat sekizde bütün marketler kapanırken İtalya'da saat onda bile açıkta açık market, bakkal bulabilirsin.
Ha,
Burada çok öyle bakkal kültürü yok.
anladım.
Market kültürü var ama İtalya'da bakkal kültürü var mesela. Yani İtalya'ya gitsen zaten İtalya biraz daha şey gibidir hani. E, bizim gibidir. Biraz daha Türk esintisi görebilirsin orada. Hani Türk kültürüne benzer şeyler görebilirsin. Ara sokaklar, yaşam kalitesi.
Ya birçok kişi öyle diyor, evet. İtalyanlar biraz benzerlik oluyor falan diyorlar ama aslında bir İtalya'da yaşayan bir arkadaş olsa, bize programımıza katılsa e, onunla da bu tarz konular konuşmak isteriz aslında.
Evet.
E, peki sana özel bir soru sormak istiyorum.
Evet.
Biz şimdi Viyana kapılarına kadar dayandık.
Evet.
Bizden bir e, esinti var mı orada? Hiç böyle bir şey denk geldin mi?
Ee, Viyana'da Çerkez Dayı'nın küçük bir heykeli var. Küçücük, böyle apartmanın köşesinde. Ee, Bu zamanında Viyana kuşatması sırasında kapılardan açık bir tane kapılardan birini buluyor. Atlıyla beraber hurra gidiyor. İçeri bir giriyor, kimse yok. Arkasına bakıyor, arkadaşları da yok, kimse yok. Tek başına gidiyor, ilerliyor. İlerlerken bunu tek gören Viyanalılar bunu indiriyorlar aşağıya. Bu olay kralın kulağına gidiyor. Kral da hayran kalıyor bu cesarete ve onun adına bir küçük bir heykel yaptırıyor.
Ha, vay be.
Evet.
E bunu ilk duyduğunda ne hissettin veya gördüğünde?
Şaşırdım, il- ilginç geldi yani. <laughs>
Güzel. Peki Hakan, çok güzel bir muhabbet oldu bugün. Bugün ben sana aklımdan geçenleri, ben bugün Avusturya'ya gelmek istediklerim, gelsem mesela nasıl olur diye soru sordum. Ee, ufak olarak eksik bulduğun veya söylemek istediğin bir şey var mı? Ee, yoksa ona göre de videomuzu bitirelim.
Başka bir aklıma gelen bir şey yok. Yani buradaki kurallar da diğer Almanya'daki kurallarla benzer ölçüde zaten. İşte çöp ayrıştırma, toplu taşıma. Zaten bisiklet kullanımı çok yaygın.
Hı hı.
Genel şeyler.
Tamam. O zaman şöyle yapalım. Videomuzu sonlandıralım. Ee, kültür şoku videosuyla ve çeşitli konu başlıklarıyla zaten başka başka videolar işleyeceğiz. Yani bunun yanında da aklında soru işareti olan, sormak isteyen arkadaşlar gönül rahatlığıyla e, yorumlara yazabilirler. E, Hakan, tekrardan teşekkür ederim bu video için.
Ben teşekkür
E, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.